Merhaba, ben öğretim görevlisi Elif Ergün, Aşçılık Program Başkanıyım. İstanbul Galata Üniversitesi'nde pastacılık ve ekmekçilik derslerini vermekteyim. Aşçı, besinleri çeşitli yöntemlerle işleyerek yenilebilir ve içilebilir hale getiren kişidir. Peki aşçılık bizim için neden önemlidir? Hizmet sektöründe bize daha kaliteli ve daha lezzetli besinler sunabilmesi, yemekler sunabilmesi için aşçılar bu sektörde oldukça önemlidir. Aşçılık bölümünden mezun olan öğrenciler kafelerde, restoranlarda, otellerde istihdam edebilirler ve genellikle de özel sektör aşçılık öğrencileri için iyi bir çalışma alanıdır. İstanbul Galata Üniversitesi'nde derslerimizi teorik ve uygulamalı olarak iki şekilde işlemekteyiz. Uygulamalı derslerimiz pastacılık ve ekmekçilik, dünya mutfaklarında öğrenildiği aşçılık dersleridir. Bu dersleri alanında uzman ve deneyimli eğitim kadrosuyla birlikte tam donanımlı mutfaklarımızda işlemekteyiz. Teorik derslerimize gelecek olursak, maliyet, satın alma, stok yönetimi, hijyen sanitasyon, yiyecek içecek tarihi ve kültürü gibi derslerimizi de sektörde onlara yardımcı olacak şekilde uzman akademik kadroyla, deneyimli bir akademik kadroyla işlemekteyiz. Son teknolojiyle donatılmış mutfaklarımızda öğrencilerimiz sektöre birebir aynı ortamda hazırlanarak iş hayatına başladıklarında tecrübesizlik yaşamamaktadır. İstanbul Galata Üniversitesi turistik ve tarihi bir mekanda bulunmakta ve bununla birlikte çevrede bulunan restoran ve işletmelerde hazırlanan dünya mutfaklarını öğrencilerimiz yakından takip etme şansı bulmaktadırlar. Uygulama mutfaklarında yaptıkları tüm ürünleri etraflarında bulunan işletme ve restoranlarda yapılan dünya mutfaklarına ait yemeklerle karşılaştırabilme imkanı bulmaktadırlar. Mutfaklarımız profesyonel ekipmanlarla donatılmıştır ve öğrencilerimiz derslerde bu ekipmanları kullanarak böylece profesyonel hayata, sektöre atılmaya hazırlanmaktadırlar. Sektörün önde gelen otel ve restoranlarıyla yapılan protokoller sayesinde öğrencilerimiz mezun olmadan önce iş hayatına uzun süreli olarak staj yaparak hazırlanmaktadırlar. Bu da onlara mezuniyet sonrasında istihdam için kapı açmaktadır. Öğrencilerimiz birçok ülke ile yapılan Erasmus anlaşmaları ile Erasmus öğrenim ve staj hareketliliğinden faydalanabilirler. Tüm aday öğrencilerimizi üniversitemizi ziyaret etmeye ve aşçılık programı uygulama mutfaklarını görmeye bekliyoruz.